Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine güzel ve bulunması zor bir model bulduk. Carraro Flexi 106 katlanabilir bisiklet. Açıkçası ben bu bisikleti İstanbul'da bulamadım. Bundan dolayı Bursa'dan almak zorunda kaldım ve açıkçası onun da yorgunluğu var şu an üzerimde. Ama değdi. Gerçekten güzel bir modelmiş. Test etme şansı da bulduk bugün. Gerçekten beğenerek, keyif alarak sürdüğüm sayılı bisikletler yine arasına girdi. Şimdi hemen hızlıca bisikleti inceleyelim isterseniz, sizlerle paylaşalım. Öncelikle şöyle yakından bir inceleyelim bisikletin kadrosunu vesairesini. Renkler benim açıkçası çok hoşuma gitti. Boya kalitesi olsun, kadro kalitesi olsun, Carraro yine kendini konuşturmuş diyebilirim arkadaşlar. Bisikletin genel özelliklerinden bahsedecek olursak yaklaşık 12,5 kilo civarında bir ağırlık tarttık. Biz 12.4'tü sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. İşte Shimano 6 vitesi var. Koldan çevirmeli vitesi falan var. Hani bunlara zaten değineceğiz birazdan tek tek ama şöyle söyleyeyim. Bu bisikletin benim en çok hoşuma giden özelliği şu. Şimdi piyasada birçok 6 vitesli bisiklet var arkadaşlar. İşte örnek veriyorum Tilt 120. Ümit'in mesela folding modeli yine 6 vitesli. İşte Mosto'nun 6 vitesli modelleri var ama Carraro burada yine kalitesini konuşturmuş ve gerçekten benim ciddi anlamda saygımı ve sevgimi kazandı arkadaşlar. Sebebi şu. Şurada görmüş olduğunuz öndeki ayna kolu 52'lik değil 48'lik kullanmışlar. Burada çok zekice bence bir hamle yapılmış. Yani bugün Tilt 120'nin mesela çıkamadığı bir yokuşu bu bisiklette çıkabileceksiniz. Sebebi şu. Çünkü Tilt 120'nin şu öndeki ayna kolu 52'lik, bununki 48'lik. Yani bu bisiklette 6 vites, Tilt 120'de 6 vites. Fakat bu bisiklet çok daha başarılı ve daha seri bir şekilde sizi yormadan yokuş çıkacak. Sebebi çünkü şurası küçülmüş, burası aynı kalmış. Yani yine işte tamam 6 vitesli Shimano TZ500 kullanmışlar ama dediğim gibi çok zekice bence bir şey yapılmış burada. Ben gerçekten takdir ettim ve hoşuma da gitti. Onun haricinde bisikletin kadro yapısı gerçekten hoşuma gitti. Bana böyle birazcık sanki işte Carraro Flexi Troya'yı kullanıyormuş hissi uyandırdı bende. Şimdi hızlıca başlayacak olursak şuradan başlayalım isterseniz. Gördüğünüz gibi işte klasik Carraro'nun elçikleri var. İdare eder, güzel. Benim hoşuma gidiyor, yeterli. Shimano'nun işte Reo Shift dediğimiz 6 vitesli çevirmeli kolu var. Onun haricinde alüminyum fren kolumuz var. Şu özellik yine aynı şekilde hoşuma gidiyor arkadaşlar. 2020 yılından tüm Carraro artık kullanıyor zaten bunu. Gördüğünüz gibi burayı böyle açıp şöyle şu şekilde bu kolları daha konforlu hale getirebilirim. Yani yukarıya da aşağı çevirebilirim. Onun haricinde yine şu özellik, yani gidon dediğimiz yükseklik ayarı yine çok hoşuma giden özelliklerden bir tanesi. Çünkü ekonomik bazdaki bir bisikletlerin birçoğunda bu özellik yok ama bunda var. Hoşuma gitti. Yine aynı şekilde burada küçük bir ayrıntı mesela düşünülmüş. Gövde rengi de aynı renk olsun diye vitesin kablosu gördüğünüz gibi mavi şekilde olmuş. Frenlerinki siyah olmuş.
Geldiğimizde lastiğe baktığımızda lastik Carraro Flexi 121'in aynı lastiği CST marka, tek farkı siyah oluyor olması. Gayet yeterli bir bence lastik. Hoşuma gidiyor benim. Yine aynı şekilde çift katmanlı Carraro marka jantımız var. Bayağı sık. Şu örgü çok hoşuma benim gidiyor bu arada. Gayet güven veriyor. Sağlam bir his veriyor. Yani dediğim gibi ekonomik bantlı bir bisiklet olmasına rağmen işte Selle Royal'ın mesela selesi kullanılmış. Şuradan görebilirsiniz arkadaşlar. Sele gayet başarılı, güzel. İşte Carraro Felix'lerde bunun kahverengisi vardı. Rio modeli. Bu da yine aynı şekilde Rio model. Tek farkı siyah oluyor olması. İşte arka tarafta standart bir bagajımız var. Reflektörümüz var. İşte Shimano'nun standart bir aktarıcısı var arka tarafta. Kısa bacaklı. Pedallar yine aynı. Zaten Carraro genelde pek başka bir pedal kullanmıyor. Şimdi gelelim bisikletin katlanmasına. Hemen şurayı gördüğünüz gibi indirdim. Burayı kapattım. Sonra geldim. Yine klasik Carraro'nun katlama mekanizması. Burayı açtım gördüğünüz gibi. Böyle aşağıya doğru düşürdüm. Pedallarımı da yine aynı şekilde kapadım. Şu ortası yine aynı. Klasik Carraro Felix'lerin tamamında kullanılan gördüğünüz gibi katlanır mekanizması. Evet, onu da yaptık. Sonra şu park ayağımızı da kapatalım. Daha sonra gördüğünüz gibi yine bunun da mıknatıslı model. Şurada bakın mıknatısı var. Katlandı da sabit kalsın vesaire yapsın diye. Bunu da unutmamışlar bu modeli. Hatta şöyle düzeltelim elimizle çaktırmadan. Evet. Yaptık. Gördüğünüz gibi bisiklet hazır. Yine bu klasik soruyu duyar gibiyim. İşte böyle tuttum. Hani itsem olur mu falan diye. Yani kısmen olur. Yani dediğim gibi burası İstanbul. O kadar düz maalesef yollarımız yok. Ha, yapılabilir mi derseniz yapılır. Ama dediğim gibi kısmen. Yani %100 kesinlikle yapamazsınız bu şekilde valiz gibi sürme olayını. Gelelim, evet, tekrar açalım bisikletimizi. Kapadık. Yani gördüğünüz gibi birkaç saniye zaten sürüyor açmak, kapatmak vesaire yapmak. Yani dediğim gibi bu bisikleti benim aramamın en büyük nedeni arkadaşlar ayna koluydu. Çünkü normalde ben mesela 6 vitesli bir bisiklet alsaydım işte ya ayna kolu küçültecektim ya da rubleyi büyütecektim. Megarange falan yapacaktım. Şimdi bunda açıkçası gerek kalmamış. Yani şu demek oluyor. Bu bisikleti kimler alabilir? Ben çok böyle hani uzun soluklu, uzun mesafeli yerlere gitmem. İşte işe gider gelirim. Yakın mesafedeyse iş yerim. Veya hafta sonları güneşli havalarda sahile çıkarım. İşte bizim mesela Beylikdüzü'nde Yaşam Vadisi diye bir parkımız var. O tarz yerlerde sürerim diyenler için gayet ideal. Hani ufak tefek yokuşlar da gayet başarılı. Bugün çünkü denedik biz yokuş performansını. Hoşumuza da gitti. Dediğim gibi hani yani bu sonuçta ekonomik sınıftaki bir bisiklet. Yani Carraro Felix'lerden 121'lere göre bir hayli ucuz, uygun bir bisiklet. Yani bulursanız kaçırmayın diyeceğim bir bisiklet. Benim çok hoşuma gitti. Hatta şöyle söyleyeyim, buna bir de Megarange eğer bulabilirsem zaman ruble taksam gerçekten tadından yenmeyecektir. Yani çıkamayacağı yokuş kalmayacaktır. Ben özellikle rengini, boya kalitesini ve kadro yapısını cidden beğendim. Yani ortada bir emek var. Emeğe de saygı göstermek gerekir diye düşünüyorum. Yani bisikletimizin Kadrosu zaten alüminyum. Bu arada şuna değinmek istiyorum arkadaşlar. Geçen bir soru geldi. Bunu da yanıtlamak isterim hazır fırsatı gelmişken. Kadrosu alüminyum olan birçok bisikletin, yani buna Carraro'da dahil, işte örnek veriyorum, Ümit'te dahil, Mosso'da dahil, Bianchi'de dahil, şu maşa dediğimiz yeri genelde çelik olur. Çünkü oranın gerçekten güçlü olması gerekir. Onu da söylemek isterim. Hatta bunu anlamanın en kolay yolu şudur. Evde küçük bir mıknatısı varsa buraya yapıştırın. Tutuyorsa çeliktir. Tutmuyorsa alüminyumdur. Bu soruyu da bu şekilde cevaplamış olalım kardeşimizin sorduğu soruyu. Evet, benden bu kadar arkadaşlar. Vakit ayırıp izliyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Yorumlardan yine bana ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. İyi seyirler.